Burada altta çim olarak çalışıp üzerine bu modeli uyguladım. Bu çimimizin üzerine istediğiniz oya modellerini çalışabilirsiniz. Bunun başlangıcında burada ayrıyetten sizlere başlayarak göstermek istiyorum arkadaşlarım. Buyurun hep birlikte yapım aşamalarına geçelim inşallah. Bismillahirrahmanirrahim diyerek bakın burada nasıl başladığımızı başlangıç olarak tekrar sizlere paylaşmış olayım bu arada. Burada ipimizi alıyoruz. Zürafa yaptığımız birinci sırada zürafamızı yapıyoruz. İpimizi zürafamızın üzerine sabitliyoruz. Burada bir tane pırpır oluşturuyoruz arkadaşlar. Daha büyük, daha küçük yapmak isterseniz bunun genişliğini, pırpırımızın boyunu ayarlayarak bu şekilde ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bakın aynı yere battım. Önden değil de bu şekilde diğer tarafından boş olarak iğnemi, e, ipimi geçirdim düğümümü atmadan tekrar bir yanındaki zürafaya ipimi sabitliyorum. Elimle boyumuzu bakın arkadaşlar, boyunu bir taraftan tutarken ayarlıyoruz. Bunu daha yüksek veya daha alçak genişliğini yapabilirsiniz. Tekrar diğer taraftan ipimi aldım. Kendime olan taraftan geçiriyoruz. Arkadaşlar bu şekilde devam ediyoruz. Bakın tekrar bir yanındaki zürafaya batarak göstermiş olayım. İstediğiniz modeli burada çalışabilirsiniz. Yanında boyunu ayarladıktan sonra elimizden uzunluğunu bakın diğer taraftan arkadan öne doğru boş olarak iğnemizi ipimizle geçiriyoruz. Düğümümüzü atmadan bir yanındaki zürafaya ipimi sabitliyorum. Tekrar aynı şekilde yaparak modelimizi burada devam ettiriyoruz arkadaşlar. Zürafamızın bir üst sırasında çimen olan yerimizi bu şekilde ayarlayarak ikinci sıramızı yapıyoruz. Burada çimen çalışmasını göstermiş olduk. Burada birçok oya modellerinde kullanabileceğimiz güzel bir çalışma arkadaşlar. Burada da aralarında ben on iki tane koydum. Sizler isterseniz zürafalarınızı daha fazla da yapabilirsiniz. Aralıkları sizin tercihinize kalmış arkadaşlarım. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on her birinin arasına bu şekilde zürafalarımızı yapıyoruz. on bir, on ikinciyi biraz daha on ikinciyi yapıyorum arkadaşlar. on üçüncüyü biraz daha zürafamı az daha bol bırakıyorum. Bu şekilde tekrar geri dönüyorum. Buranın içerisine yaprak çalışmamızı yapacağız arkadaşlar. Bakın buradaki gibi bir, iki, üç, dört, beş tane yaprağımızı doldurarak yapalım. beş tane aynı boşluk bıraktığımız yerin içerisine pırpırımızı yapalım. Bunları küçük yapıyoruz. İkinciyi üç, dört, beş tane yapıyoruz arkadaşlar. En baştaki pırpırımızın içine ipimizi uzatarak ne çok bol ne de çok sık bırakalım ipimizi. Bu şekilde ayarladıktan sonra düğümümüzü sıkılaştırıyoruz ve aynı yerin içerisine bir tane küçük pırpır yapıyoruz yine. Boyunu ayarlayıp düğümümüzü sabitleştiriyoruz. Her bir pırpırın içerisine arada ipi olduğu halde bu yaprak çalışmamızda birçok iğne oyası modellerinde kullanabilirsiniz. dört tane oldu gözlememiz pırpırdan başka. Bir de tekrar aynı şekilde tekrarlayarak başa dönüyoruz. Bunu eksilterek her sırada devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın. dört taneydi biraz sırada. Burada üç gözlememiz kaldı. Yakından göstermiş olayım. Tekrar geri dönüyoruz.
Evet arkadaşlar, burada kaldığımız yerden yine aynı şekilde düğümümüz vardı, düzelttik. Devam ediyoruz. Eksilterek iki tane kaldı. Tekrar tepesine batıyorum. Bu şekilde yaprağımızın yapımı devam ediyor. En tepesine de pırpırımızı yaparak buradaki yanda yaptığımız pırpırlar bitiriyoruz. Burada ip uzat, çok fazla bolluk bırakmadan aynı şekilde yan tarafından inerek devam ediyoruz. Burada ipimi değiştireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada aynı yerin içerisine buradaki çalışacağımız alttaki yapraklarımızı yapacağız. Burada aynı yuvanın içerisine indik arkadaşlar. Bir tane pırpır yapıyoruz. Aynı pırpırın tepesine tekrar batıyorum. Yuvanın içerisine burada bırakmış olduğumuz yere ipimi sabitleyerek bu şekilde birinci çalışacağımız yeri yaptık. İkincisini de hemen yanına yapıyoruz. Pırpırımızı yaptık. Tepesine batıyorum. Tekrar aşağı inerek buradaki üzerine çiçek çalışacağımız yeri de ayarlamış olduk arkadaşlar. Hemen yan tarafını düğümümüzü atıyoruz ve arada on iki tane zürafamızı yaparak modelimizi devam ettiriyoruz. Arkadaşlar, çiçek çalışacağımız renklerden olan iplerimizden alıyorum. Burada üzerine çalışmamıza devam ediyoruz.
Bir tane pırpırımızı yapıyoruz. Çok büyük yapmıyorum arkadaşlar. Bakın burada ipi de arasında bıraktım. Düğüm kalmasın diye diğer tarafta. Bu şekilde ister çevirerek ister aynı yönde bir o tarafa bir bu tarafa yapabilirsiniz ama bana bu şekilde daha kolay geliyor. Bu Keloğlan e, oya modelinin yapılışını biraz daha değişiği. Altını ondan çalışıyoruz. Üstüne de yine modelimizin renk geçeceğiz. Bakın boyunu ayarlayalım. İp şeklinde geçişlerimizi yapıyoruz. Bir sağ tarafında bir de sol tarafında elimizle boyunu ayarlayıp düğümümüzü atıyoruz. Bu şekilde dokuz tane olana kadar dördüncüyü yaptık. Bakın dört, beşinci, altıncı sıramızı bu şekilde yaparak devam ediyoruz. Sağ ve sol tarafa yaparak bu şekilde e, alt sıramızı tamamlıyoruz. İsterseniz bunu e, üstüne gitmeden de bu modeli çalışabilirsiniz arkadaşlar. Bakın hemen yanındaki bırakmış olduğumuz yere biraz ipimizden bırakıyoruz uzunluk. Düğümümüzü atıyoruz. Aynı şekilde buraya da bir tane pırpırımızı yapıyoruz. Ben çevirerek yapıyorum. Çevirmeden de yapabilirsiniz. Size nasıl kolay geliyorsa burada dikkat edeceğimiz boylarını ayarlayarak düğümlerimizi sabitlemek. Tekrar bakın. Hemen yan tarafında elimle ayarladıktan sonra düğümlerimizi sabitliyoruz. Bunda dokuz tane etrafında dönerek dokuz kere bu şekilde burayı da tamamlayalım. Üstünü çalışmak istemezseniz bu şekilde de bırakabilirsiniz arkadaşlar. Burada ipimizi ben kesiyorum.
Açık renk olan ipimden taktım iğnemizi. Aynı yerin içerisine beyaz ipimi sabitliyorum. Düğümlerimizi sıkı yaparsak açılmayı yapmayacaktır. Arkadaşlar bu şekilde boyunu ayarlıyorum. Bakın tam bu ortadan düğümümü atıyorum. Aynı yerin içerisine üç tane pırpır yapacağız. üç tane pırpırımızı yaptık. Buradaki ipimizi de keselim. Diğer taraftan yine yuvamızın içine batarak düğümümüzü atıyoruz arkadaşlar. Ortadaki ipimizin içerisine de bir düğüm atıyorum. Tekrar burada ilk başladığımız pırpırın içerisine batıp boylarını ayarladıktan sonra bu etrafındaki arkadaşlar yapımı çok kolay. İki, üç tane pırpırımızı yaptık. Aynı şekilde düğümümüzü atıyoruz ve burada isterseniz buradan sabitleyebilirsiniz de tutturarak veyahut da boşta bırakabilirsiniz.
Bu ortasında ben küçük pırpır çalıştım. Bunlar aynı şekilde daha küçüğünde yapabilirsiniz veya içindeki bu renklerden farklı ne renk çalışıyorsanız onlardan da yapabilirsiniz. Buradan beşinciye düğümümü atıyorum. Bir öncekine zürafamıza küçük bir bu şekilde arkadaşlar ip uzatarak geçiyoruz. Bunun içerisine pırpırlarımızı yapıyoruz. Beşli, altılı bunlardan koyarak bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Modelimizi bu şekilde tamamlamış olduk. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Buna benzer birçok modellerimiz kanalımızda yüklendi ve yüklenmeye devam ediyor arkadaşlarım. Sizler de bizim kanalımızın büyümesi için destek olmak isterseniz beğenerek yorum bırakırsanız memnun olurum. Abonelik ücretsizdir. Abone olarak bizlerin kanalımızın daha da ilerlemesi için destek olursanız yine e, memnun olurum arkadaşlar. Değerli yorumlarınız için ayrıyetten çok çok teşekkür ediyorum. Bizleri El Emeklerim on altı Instagram ve Pinterest sayfamızdan da takip edebilirsiniz. Bakın bunlar gibi üzerine gitmeden yine çalışmalarım vardı bu şekilde daha öncelerden kanalı açtığımızdaki çalışmalarımız. Bunların tekrar e, bazı çekim hatalarımız olduğu için bunların çekimlerini tekrar çekeceğim arkadaşlar. Yine aynısının biraz daha küçük çalışarak bu şekilde e, modellerden de yapabilirsiniz arkadaşlar. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıklı ve mutlu kalınız inşallah.